Cuma Vakti. Cuma Vakti. Bu program Bursa İl Müftülüğü tarafından hazırlanmıştır. Bir ayet meali.
Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ey Rabbimiz! Hesabın görüleceği gün beni, anamı, babamı ve bütün müminleri bağışla. İbrahim Suresi ayet 41.
Hadisi Şerif.
An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kelimetani hafifetani alel lisan, thakiletani fil mizan, habibetani iler rahman, Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dile hafif, mizana konduğunda ağır gelen ve Rahman olan Allahü Teala'yı hoşnut eden iki cümle vardır. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Ben Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim. Ben Yüce Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tekrar tenzih ederim. Bu hadisi şerifi İmam Buhari, İmam Müslim, Tirmizi ve İbn Mace rivayet etmişlerdir.
Günün sohbeti.
Kıymetli dinleyicilerimiz, kurban insanın Allah'a yaklaşmasına ve onun rızasını kazanmasına vesile olan mali bir ibadettir. İnsan kurban kesmekle İbrahim aleyhisselam gibi Allah'a ve onun emirlerine bağlılığını, gerekirse onun rızasını kazanmak için her fedakarlığa katlanacağını göstermiş olur. Yunus Emre bu hususu şöyle dile getirir. İsmail'em hak yoluna canım kurban eyledim. Çün bu can kurban sana, ben koç kurbanı neylerim? Herkes bir varlığa kurban olur. Kimisi dinine, kimisi vatanına, kimisi mal, mülk ve servetine, kimisi sevdiğine canını verecek kadar bağlıdır. Kurban, canı yani İsmail'ini Allah'a sunabilmektir. Senin İsmail'in kimdir? Kendin bileceksin. Başkasının bilmesine gerek yok. Onu hayatında arayıp bulmalısın. Eğer Allahu Teala'ya yaklaşmak istiyorsan İsmail'ini Mina'da kurban etmelisin. Eğer İsmail isen kurban olmaya sadakat ve teslimiyet göstermelisin.
Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yapılan her şeyde olduğu gibi kurban ibadetinde de esas olan iyi niyet ve ihlastır. Kur'an-ı Kerim'de kesilen kurbanlık hayvanların et ve kanlarının değil, bu kesimi yapan Müslümanın niyet, takva ve bağlılığının Allah'a ulaşacağı bildirilmiştir. Esasen kurbanı diğer hayvan kesimlerinden ayıran da budur. Kurbanımızı keserken okuduğumuz de ki şüphesiz benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi Allah içindir. Onun hiçbir ortağı yoktur. Böyle emrolundum ve ben Müslümanların ilkiyim ayeti de niyetimizin nasıl olması gerektiğini bize belirtmektedir. Kurbanlarımızı bu hususlar çerçevesinde değerlendirirken asıl kurban etmemiz gereken şeyleri unutmamalıyız. Çünkü kurban et ihtiyacını karşılamak değildir. Bilakis Allah'a yaklaşma, ona olan şükrümüzü, samimiyetimizi, sadakatimizi, itaat ve teslimiyetimizi sunma vesilesidir. Dolayısıyla keseceğimiz kurbanlardan ziyade bizde var olan ve Rabbimizin hoşuna gitmeyen tüm kötü hasletleri, zaafiyetleri kurban etmeliyiz. Eğer İsmaillerimiz bunlar olursa mükafatlarımız koçlar olacaktır. Kurbanı ve bayramı bu açıdan doğru anlamalı ve değerlendirmeliyiz. Değerli dinleyicilerimiz, Arefe günü sabah namazıyla başlayıp bayramın dördüncü günü ikindi namazı dahil 23 vakit vacip olan teşrik tekbirlerini her farz namazın sonunda getirmeyi unutmayalım. Rabbim rızası için kestiğimiz kurbanları Müslümanların kalplerindeki küskünlüklerin, dargınlıkların kalkmasına, kurbanlarımızı kabul ederek kendisine yaklaşma ve kardeşliğimizin, kulluğumuzun pekişmesine vesile eylesin.
Cuma Hutbesi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alamin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Allahümme minke ve leke an Muhammedin ve ümmetih. Bismillahi vallahu ekber. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Medine'de bir bayram sabahıydı. Mümin gönüller bayram heyecanı ve coşkusuyla dopdoluydu.
Mescid-i Nebevi'nin yanı başındaki namazgahta genç, yaşlı, kadın, erkek, çoluk çocuk hep birlikte bayram namazı eda edildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin irad ettiği hutbenin ardından sıra kurbanları kesmeye gelmişti. Resul-i Ekrem Efendimiz adeti olduğu üzere iki kurban hazırlamıştı. Kendisine getirilen kurbanlık koçları şefkatle kıbleye doğru yatırdı ve şu mealdeki ayeti kerimeleri okudu. Ben onun birliğine inanarak yönümü gökleri ve yeri yaratan Allah'a çevirdim ve ben müşriklerden değilim. Şüphesiz namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir. Onun ortağı yoktur. Daha sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöylece dua etti ve Allah'ın adını anarak kurbanlarını kesti. Allah'ım, bu kurbanlar senin nimetindir. Muhammed ve ümmeti tarafından senin rızan için sunulmuştur. Allah'ım, benim, ailemin ve ümmetimin kurbanlarını kabul eyle. Aziz müminler, Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki bir bayrama daha bizleri yaklaştırdı. İslam alemi olarak önümüzdeki hafta salı günü Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Hep birlikte vahdet şuuruna, kardeş ve ümmet olma bilincine ereceğiz. Her ne kadar hac etme imkanı bulamasak da samimi dualarımızla kutsal beldelerde yapılan dualara ortak olacağız. Kurbanlarımızla Rabbimize kulluğumuzu ve itaatimizi bir kez daha ızhar edeceğiz. Değerli müminler, derin hatıraları bünyesinde barındıran kurban ibadeti, Hazreti Adem'den bugüne her topluma emredilmiştir. Kurban, tevhidin sembolü, dini mübini İslam'ın önemli bir şiarıdır. Kurban, Allah'ın rızasına ve takvaya erişme gayretidir.
Kurban, yüce yaratana karşı ihlas ve samimiyet, sadakat ve teslimiyet, şükür ve vefa beyanıdır. Sahip olduğumuz her şeyi Allah yolunda tereddütsüz feda edebilme iradesidir kurban. Aziz Müslümanlar, kurban ibadeti bizlere malımızı Allah rızası için harcama ve başkalarıyla paylaşma mutluluğunu tattırır. Bizi cimrilik hastalığından, dünya malının esiri olmaktan kurtarır. Kurbanlarımızla hem Rabbimize yaklaşır, hem de muhtaç kimselerin hanelerine muhabbet ve sevinç taşırız. Coğrafyaları aşan gönül köprüleri inşa ederiz. Tanıdığımız, tanımadığımız nice kardeşimizin dertleriyle dertlenip onlar için iyilik ve hayır eli oluruz. Kurban ibadetiyle birlik ve beraberliğimizi güçlendirir, yardımlaşma ve dayanışma ruhunu diri tutarız. Muhterem müminler, Diyanet İşleri Başkanlığımız, Türkiye Diyanet Vakfı ile birlikte geçmiş yıllarda olduğu gibi bu yılda vekalet yoluyla kurban kesim organizasyonu düzenlemektedir. Kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş şiarıyla aziz milletimizin emaneti olan kurbanlar, İslami usullere uygun bir şekilde kesilerek ülkemizdeki ve dünyanın dört bir yanındaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırılacaktır. Bayramın birinci günü akşamına kadar müftülüklerimize bizzat başvurarak ya da vakfımızın internet adresi üzerinden yapacağınız bağışlarla müminler arasındaki sevgi ve kardeşlik köprülerinin sağlamlaştırılmasına katkıda bulunabilirsiniz. Kıymetli müminler, hutbemi bitirirken önemli bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bayram vesilesiyle pek çok kardeşimiz yolculuğa çıkacak. Bu noktada trafik kurallarına uyalım, sabırlı ve dikkatli olalım. Birbirimizin hak ve hukukunu koruyalım.
Trafik kazalarının bayramların huzur ve sevincini acı ve hüzne dönüştürmesine fırsat vermeyelim. Yüce Rabbimiz bizleri her türlü kaza, bela ve musibetten muhafaza eylesin. Sağlık, huzur ve afiyet içerisinde bizleri bayrama ulaştırsın.
Gününüz aydın, cumanız mübarek olsun.